Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Şok marketlerde bu hafta 28 Eylül 2024 Cumartesi fırsatları kataloğu çıktı. Beraber inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk sırada Arzum markamızın filtre kahve makinesi geliyor. 800 watt gücünde 1599 TL. Yine Arzum markamızın Okka Minio Jet Türk kahvesi makinesi 1199 TL. Sinbo'nun kahve ve süt köpürtücü makinesi geliyor. 119 TL. Tchibo'nun kahve filtre kağıdı geliyor. 80'li 54,95 TL. Mutfak önlüğü ve eldiven setimiz var. 109 TL. 1000 parça puzzle'ımız geliyor. 68'e 48 santim 79,95 TL. Valiz çeşitlerimiz geliyor. Büyük boyu 849 TL, orta boyu 749, kabin valiz boyu ise 549 TL. Melisa scooter araba 199 TL. Eğlenceli şekiller 59 parçadan oluşuyor 149 TL. Dino kamyon sürtmeli pil içinde 349 TL. Barbie pırıltılı bebekler 30 santim 239 TL. Tır modelleri ve çeşitleri geliyor 249 TL. Evet, 25 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli Duracell sabun çeşitleri 1 litre 39 TL'ye düşüyor. Cappy meyve nektarı şeftali karışık meyve suları 40 TL'ye düşüyor. Gene 25 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli Etili Falif yulaf ezmesi 49 TL'ye düşüyor. Vanish Oxy leke çıkarıcı 1000 ml 110 TL'ye düşüyor. Neutrogena'dan yüz kremi 50 milim 125 TL'ye düşüyor kasada. Evet, lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.